Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Hande Erçel'in yeğeni Mavi beş yaşını doldurdu. Ailesi Mavi için lüks bir mekanda doğum günü kutlaması düzenledi. Kutlamaya aile yakınları ve dostları katıldı. Hande Erçel, yeğeni Mavi'nin doğum günü kutlamasında bol bol eğlenip şenlendi. Aile birlikte dans etti ve muhteşem fotoğraflar çekildi. Gamze Erçel, kızı Mavi'nin doğum gününde çekilen kareleri sosyal medya hesabından yayınladı. Mavi için çok sayıda tebrik mesajı geldi. Biz de kutluyoruz. Nice mutlu, sağlıklı yaşlara inşallah. Allah bütün çocuklarımıza sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip etsin. Analı babalı büyüsünler inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ben ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.